Şimdi bunların dedikodu ateşleri alev alev yanıyor. Ben de dün biraz odun attım. Daha da harladım, malzeme attım. Yanıyor, daha çok yanıyor şimdi. Dedikodu kazanları kaynıyor böyle. Bugün biraz daha yemleyeceğim alevlerini, dedikodu alevlerini. Seviyorlar ya dedikoduyu. Ondan sonra böyle insanların arkasından iftirayı, ondan sonra karalamayı, itibar suikastini, kariyer suikastini iyi seviyorlar. O yüzden biraz yemleyelim. Biraz daha işleri yok ya, başka bir şey üretemiyorlar dedikodudan başka. Yemleyelim bakalım. Bu şimdi benim babama yapılan bu suikast girişiminde bu Devlet Bahçeli'nin, Güler'in Ali'sinin de parmağı var. Eğer doğruysa, bu algıcılar doğruysa, bu Bir Gün Net'in Hulusi Akar damla yazısı gibi bu Doğanay turşu suyu, acılı turşusu, işte acısız turşusu, Doğanay Hotel, Nurgül Kaptan'ın düğünü, ondan sonra işte Bursa'da açığa alınan askeri hakim, ondan sonra Diyarbakır'da başhekim olan acil hekimiyken onun bunun dosyasını kapatıp terfi alan eniştemiz, ondan sonra 5 senede sınav kazanamayınca Boğaziçi'ne peşim sıra arkamdan artık FETÖ'cü mü soru çalıyor yoksa ülkücüler mi çalıyor, bu Gizem Günbal'la bu işte Selin Günbal, yok bilmem üç kız kardeş üç gül Sıla Günbal. He, aile boyu Boğaziçi'li, Neli yapamadı biz yaptık. Evet, FETÖ'cü büyüsü. O olmadı ülkücü büyüsü. FETÖ'cümsü ülkücü. At izi it izi. He, bunlar şimdi Güler'in Ali'si de bunun embisi dayısı şeyi bibisi halası şeyi kazanamadı. Üniversiteyi kazanamadı. Aklınca benim babamdan intikam alıyor. Kendileri 10 netle 5 netle sınıf öğretmeni olabildi anca. İçlerinden bir tanesi çıktı. Ha, o da İzmir'de sendikadan yok bilmem şu şu sendikadan yok bilmem Özlem Çakır'dan Ege Üniversitesi'nden benim kuyumu kazmış. Bu Işıklı Özgür'ün Akivalarıyla, Albert Akivası'yla. Ha. Ondan sonra bu Ayşe'si Ömer'iyle, Pınarlarıyla. Ha, her yerde bir tane de Pınar buluyor. İşte şeyde Pınar buluyor. Bursa'da bir tane Pınar buluyor. Konuşarak öğren'de bir tane Pınar buluyor. Ondan sonra Büyükhanlı'da bir tane Ahmet Özdağ Rendeli'nin Pınar'ı vardı. Şendullar Style. He. Ondan sonra hep de beni çok seviyorlar Pınarlar. Allah Allah, tangocu Pınar. Her yerde bir tane bir Pınar buluyor. Ondan sonra Roberto operasyonu çeken de herhalde bu tangocu Pınar. Anladığım kadarıyla bu turşu suyu sinyali veren o sinyali de veriyor. Neyse artık biri yapıp birisinin üstüne mi atıyor? Yoksa bu Devlet Bahçeli'nin Güler'in Ali'si köydeki komünist kelle avı yaparak milletvekilliği mi kapmaya çalışıyor tenzile posteri asarak? Bilmiyoruz. Bu babama 30 senelik içindeki erik kurusunu dökmeye çalışıyor beyefendi de. Bu eğer işin içinde parmağı varsa babamdan intikam alıyor. Babamın babalığını çekemediler. Babam bizi alın teriyle okuttu ya, burssuz. Ondan sonra onun bunun şeyiyle, dede harçlığıyla, dedesinin ektiği biçtiği parayla okutmadı ya. Bunların öksüzleri vardı, öksüzlerini de okutamadılar. Merve Desli Karakol. Ha. Ondan sonra bu işte ha Kasımpaşa ha Esenyurt. Ben niye gidip de Esenyurt'tan Tony Johnny ile Amerika'da okuyamıyorum Tayyip Erdoğan? Biz burs almadık diye babamın babalığını çekememişler bunlar Süleyman Soylu. Ha. Ondan sonra biz PKK bursu, FETÖ bursu, ülkücü bursu, atacı bursu, ondan sonra osuran inekler bursu almadık diye babamın babalığını kıskanmışlar da babama kara çalmaya çalışıyor. Son 3-5 senede benim ailem eksen kayması mı yaşıyor? Şeyma Subaşı, Uğur Dündar, he? Sertifikalı güzeller. Kelime hassasiyetim var benim. O benim alınganlığım. Ay Müjde Alo saf ve masum. O benim kelime hassasiyetim İzzet Akiva, öyle mi? Ha? Uğur Dündar, bu benim ailem eksen kayması mı yaşıyor 180 derece? Benim babam namusu için canını ortaya koymuş bir insan. Güler'in Ali'si senin babana ev açtı. Senin yapmadığın evlatlığı benim babam yaptı. Sahip çıkayım diye. Ha, sen benim babama kara çalıp da, anama kara çalıp da, kardeşlerime ayrı, bacılarıma ayrı Şeyma Subaşı operasyonlarıyla, artifisiyel o operasyonlarıyla sen beni, ailemi kirletemezsin. Babamın arkasındayım. Anamın arkasındayım. Tüm ailemin arkasındayım. Güler'in Ali'si. Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu. Her kimse. İçeride dışarıda her kimse Ekrem, Işıklı Özgür. Ondan sonra Devlet Bahçeli, Özlem Çakır, Sedat Peker.
Kim kaldı saymadığım? Demliler, Esenyurt'un tiyatrocuları. Ha, tiyatrocu kiralıyor da burada gündelik mi veriyor, ne yevmiye mi veriyor, ne yapıyorsa her sokağa çıkmaya. Adliyede, hastanede, postanede. Sen başka işin yok mu ya? He? Git PKK ile uğraş, 40 senedir kısır döngüde dönüyordun. Daha bismillah bir Trump piyangosu vurdu da feshetme şeyi yaptınız. Senaryosu yazdınız da onu oynuyorsunuz, onu izliyoruz. Bizimle uğraşmayın. Bizim elimiz temiz, bizim mafyamız yok Cem Topuz. Ailemle uğraşma. Benim ailem son 5 senede eksen kayması yaşamıyor Demet Gül Bayburt. Burada Halit Demir'i kiralayıp da 3-5 tane Kürt'le bana rejim senaryosu yazıp oynatıp ondan sonra kiliseyi kafalayıp kendince bana günah çıkartma senaryosu adı altında sen Jesus'ın adını kendi şahsi hesaplaşmaların için kullanamazsın. Din adına Tanrı'nın ağzını durduk yere ağzına alamazsın. Bunu Tevrat da istemez, İncil de istemez. Yalancı şahitliği Muhammed de onaylamaz. Sen beni burada taşlattırarak kendini arındıramazsın Demet Gül Bayburt. Bana Büyükhanlı'da çektiğin operasyonla, ondan sonra etnik temizlikle aynısını gidip köyümde çekip de acılı turşu suyu Doğanay Hotel. He, Nurgül 5 senede kazanamıyordu üniversiteyi. Nasıl? FETÖ'cü büyüsüyle mi kazandı? Ülkücü büyüsüyle mi kazandı? He, Doğanay Otel'de düğününü yaptığın düğün konvoyu Ali Yerlikaya. Ambulansa yol vermedi düğün konvoyu. Biz de 180 bin TL cezalarını kestik. Ha. Ambulansçılık oynuyordunuz burada bir ara. Sabah 8'de uyandırıyordunuz her gün. Ondan sonra da seni ben affetsem geceler affetmez, uykusuz geceler diye edebiyat yapıyordunuz. Çekicilerin arkasına Mervedesli karakollar yolda kalmış. Onlara çekici duyarı kasıyordun. Sivas Spor, Mehmet Yeşilürdü. Sen öğretmen arkadaşlarına da mı böyle yapıyordun? Anca Zehra Bağban Sayın Kürdo'yu arkandan şöyle geçiriyor. Tıs adam böyle yılan gibi hissetmiyorsun böyle. Heh. Müjdale öğlene kadar arama yapmıyor Nijat Azer. Ona niye sesini çıkartamıyorsun? Cem Topuz mu kolluyor onu? Öğleye kadar. Ben toplantıya girince gözlüyor beni, yanımdaki masada göğe arama yapıyormuş.
Geliyor da benim telefonumu şey yapıyor, mesajlarımı okuyor. Dışa mı aktardı, ne teknik kullandıysa. Ha, bu FBI Ross dediğinin de unutmuş gitmiş. Ben senin e-mailini ne yapayım, iş e-mailini ne yapayım? Sen bir Türk kızının stalkerlık becerisini bilmiyor musun? Elime geçti, orada açık unutmuşsun. Ben de bunun eksleriyle niye ayrılmış diye açtım okudum. Ekslerinin aşk mailini okudum. Ben senin kız arkadaşınım. Seninle evlenmeyi düşünüyorum. Niye okumayayım? Üstelik de bunun muhabbetini yaptık yani. Sen bunu yaptın, bunu yaptın. Al sana operasyon. Adanalılar coştu. <laughs> Çelik hepsi. Hepsi demir bro. <laughs> Adaletinizden belli, devletinizin şeyinden belli, ciddiyetinden belli. Adam kamyonla savunma yapıyor yolda. Kemal Sunallı kamyonla turist Ömer savunması yapıyor. Biz daşız, demiriz, biz çeliyiz, biz tuncuz biz. Ha, noterliyiz biz, altılıyız biz, Dursun Özbek. Ha, Osimhen. Şimdi sen benim babama iftirayı atıyorsun. Babam benim namusu için canını ortaya koymuş bir insan. Babamın, annemin, bütün ailemin arkasındayım. Heh. Ondan sonra benim anama babama ömür biçme. Tayyip Erdoğan, burada bahçeli evlerde fizik tedaviyi de açtın. Gönder onları yanımda, ben burada bakarım ölene kadar anama babama bakarım. Gelmezse babamı tek gönder, anam gelmezse babamı tek gönder. Sen benim anama babama ömür biçemezsin, nefes biçemezsin. Şirk maymunluğunu herkes bıraksın, bırakın herkesi, tamam mı? Hayatına baksın herkes. Koskoca TCN 20 senedir benim peşime takılan bu şizofreni, hangi şizofrense, Ebru Karaağaç mı, Güler'in Alisi mi, İzzet Akiva, Albert Akiva mı, Işıklı Özgür mü, Kemal mi, Demet Gül Bayburt mu, Ahmet Özdağ Rendeli şizofreni mi, derin şizofren mi, yüzeysel şizofren mi, telekulakçı mı, böcükçü mü? Kimse bu porno düşkünü zavallıyı TC'ye çıkaramıyorsa o zaman bırakın biz kendi kaderimizi yaşayalım. Bizim nefesimizin sayısını siz belirleyemezsiniz. Benim yazdığım iki tane paylaşımı bana kelime kelime yedirtiyorsun İbrahim Kalın. Ha, bir kapı tiyatrosu çevirdin, çilingir tiyatrosu çevirdin, gittin Putin'i buldun, Mossad'lı Albert Akiva'yı buldun. Diyor ki şu kitapta işte çocuğunun günahı için babasını diyor yargılayamazsın diyor. Sen benim babamın ayağını Marazlı yaparak Mehmet Yenigül, sen benim babama bedel ödetemezsin. Sen çektiğin operasyonu sen biliyorsun. Minik Volkan operasyon müdürü Emrah Aygün Volkan Örs. O olmadı Cem Topuz, Keltoş Şırlak Kafa. Tamam mı? Sizin alperenliğiniz bu kadar olur. Şu kitap diyor ki çocuğunun diyor günahı için diyor babasını diyor yargılayamazsın, ona diyor ceza veremezsin diyor. Muhammed de diyor ki yalancı tanıklık diyor yapmayın diyor. Yarın bir gün devir değişir. Sizin suçlarınız için de bakarsınız torunlarınız yargılanır. O yüzden Güler'in Alisi, seni kim maşa yapıyor? Milletvekilliği peşinde mi koşuyorsun? Benim ailemi dizayn etmeyi bırak. Ondan sonra 3 ocaktaşı anamın babamın, ondan sonra kardeşlerimi dizayn etmeyi bırak. Anam babamı benim yanıma sal. Ben bakarım, onlara ömür biçemezsin sen. Ondan sonra kendine denklik arama. Uğur Dündar. Denklik, sertifikalı denklik programı. Tamam mı? Ha, bu Kıbrıs'tan, Ekrem'den, Yöksis'ten bilirsiniz siz denklik programını. Bana denklik programı uygulamayın. Yapamazsınız. Tamam mı? Ben ailemi biliyorum. 180 derece eksen kayması yaşayamaz benim ailem son 3 senede, 5 senede Cem Topuz'un, Mehmet Yeşilürdü'nün, ondan sonra onun bunun karma tasarımcısıyla Kalibe Sibel AI. Aa tesadüf. Aa karma Selin Günbal. Ross'u hallettin, FBI taşeronunu hallettin. Gizem Günbal, Robert'i de hallettin. Academics Kanada'yı da hallettin. Ben senin çizdiğin karmayı mı yaşayacağım? Elimi temiz tutuyorum. Elimi temiz tutuyorum. Bunu taktım ya, belki agnostik kalsaydım, Müslüman kalsaydım elim bu kadar temiz olmazdı. O yüzden bunu dinleyin. 3-5 görüntüleme yazıyorsunuz YouTube'da. Attığım her adımdan, konuştuğum her kelimeden kelimesi kelimesine haberiniz var İbrahim Kalın. Ondan sonra Işıklı Özgür kız istemeye gitmişsin. Ha, fasulye de kendini nimetten sanar Mehmet Yenigül. Ha, unutulmadığını sananlar böyle hayal Köseoğlu. Hiç öyle alışkanlıklarım yoktur güzelim. Kimsenin peşinden koşmadım. Tanrı'ya şükürler olsun. Never say never. Ha. Ondan sonra yok kız istiyor da şunu yapıyor da motorcu çiftçi Google Ads'e atıyor da verin 400K dolarımı. Ondan sonra onu da burada koyacağım. Merak etmeyin, alıp gitmeyeceğim. Heh, merak etmeyin, yatırımı da buraya yapacağım. Korkmayın yani parayı alıp gidecek diye. Süleyman Soylu parayı alıp Tanzanya'ya gidecek diye korkma. Tanzanya'ya gitmem. Tanzanya'da soru çalanlar var. Sen merak etme. Tamam mı? Heh.
Verin hakkımı. Bu kadar. Herkes kendi yoluna. Al mektuplarını, ver mektuplarımı. Verin hakkımı. Babamı, anamı da rahat bırakın. Ömür biçmeyin. Kardeşime, anama, bacıma. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Adaleti bulmak için çıktığım yolculukta bir sonraki videomda İncil okuyacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın.